Mustafa Kemal geldi. Ne yaptı? Şeriatı kaldırdı. Yerine küfrün, kafirin kanunlarını getirdi. Şeriatın gelmemesi ve getirdiği kanunların yaşaması için ne yaptı? Mahkemeler kurdu. İstiklal mahkemeleri, örfi idare mahkemeleri, olağanüstü mahkemeler. Dar ağaçlarını da sıraladı. Konya'dan, Ankara'dan Konya'ya kadar dar ağaçları sıralandı. Kimler asılacak? Başta celadeti ve cesareti olan hocalar. Kimler asılacak? Dinine, mukaddesatına bağlı olan Müslümanlar. Kim bunları mahkeme edecek? İşte şeriatı kaldırıp yerine küfrün kanunlarını getirenler ne yapacak? Mahkemeler kuracak. Eline kendisinin yaptığı kanunları verecek ve diyecek ki kimi gözün tutuyorsa, kimden tehlike seziyorsan, kimden <clears throat> şeriatı savunacağını, inkılaplara karşı çıkacağından endişe duyuyorsan, onların gözünün yaşına bakmayacaksın. Meclis dosyalarını inceleyin. Ne diyor adam? Dediler ki 1000 kişi asıldı. Sadece benim elimden binlerce adam geçti. Cellat diyor. Binde bin değil. Binlerce kişiyi sadece ben astım. Tarih bunları kaydediyor. Bunların hepsinin hesabı sorulacak. Geliyor, adamın hiç haberi yok. Gecenin bir vaktinde evinden adamı alıyorlar, sorgusuz, sualsiz ipe çekiyorlar. Konyalılar bilir.
Sorgusuz, sualsiz adamlar sabahtan bakıyorlar ki iplerde sallanıyor. Gaye ne? Yarın bunlar şeriata sahip çıkmasınlar, şeriattan söz etmesinler, yapılacak inkılaplara karşı çıkmasınlar. Böyle bir terör, böyle bir devlet terörü havasını meydana getirdiler. Kim yaptı bunları? Geberen Mustafa Kemal. Kim icra etti bunları? Sağır İsmet. Kör yaptı bunları. Mustafa Kör Kemal, Sağır İsmet de icra etti. Takriri sukun diye bir kanun çıkardılar. Takriri sukun. Yani kargaşalığı önlemek. Sükuneti temin etmek için kanun çıkardılar. Verdiler o kanunları kelalıların eline. Kendi zihniyetinde olan, uşaklık yapan adamların eline verdiler ve demin dediğim gibi cesareti yerinde, metaneti yerinde olan Müslümanları ve hususiyle hocaları bir bir dar ağaçlarına çektiler. Kar yağdı da izleri kapattı. Öyle zannediyorlar. İzler kapandı. Ama bir gün gelecek, bunların hesabı sorulacak. Allah adili mutlak. Kendisine inanan, Hazreti Muhammed'e ümmet olma metanet ve cesaretini gösteren, sizin gibi insanların eliyle Allah bunların hesabını soracaktır. Hazır olun. Hazır olun. Yoksa hazır olmaz da malınızdan, canınızdan korkarsanız vallahi ve billahi bir gün gelir, sizi de ipe çekerler, hem dünyanız gider hem ahiretiniz gider.